Hoş geldiniz. Bu hafta en yüksek getiri getiren fonları inceleyeceğiz birlikte. Son bir yıl içinde yüzde dokuz binlik getiren bir fon ve son altı ay içinde yüzde beş yüzün üzerinde getiri getiren bir fon var karşımızda. Nasıl bu kadar yüksek getiri getirebiliyor veya hala burada bir yatırım fırsatı var mı? Aynı zamanda sadece bu fon değil, altın fonlarında, hisse senedi fonlarında, yabancı hisse senedi, değişken fonlarda en iyi getiri getiren fonları da birlikte inceleyeceğiz. O zaman hazırsak ekranıma geçip size bunları göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bu karşılaştırma için Fintable'ı kullanacağım ben ama siz tabi istediğiniz siteden bakabilirsiniz. Herhangi bir sponsorluğum veya reklam işbirliğim yok. Şimdi serbest fonları da dahil ederek tüm fonları böyle bu şekilde listeledim. Şöyle beş yıla baktığımız zaman I I H İstanbul Portföy üçüncü hisse senedi fonunu birinci sırada görüyoruz. Liderliği kimseye kaptırmadı. İkinci sırada Tacirler Portföy'ün Kartopu serbest fonu geliyor. Üçüncü sırada yine bir serbest fon, T E B Portföy'ün Pusula serbest fonu geliyor. Bu şekilde iniyor. Birazdan bunları serbest fonlardan ayıracağım. Normal hisse senedi fonlarını da ayrıca inceleyeceğiz. Fakat burada size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Şöyle üç yıllık sıraladığım zaman bakın birinci sırada T L Y yani TERA Portföy birinci serbest fonu geliyor. Muazzam bir getiri. T L Y fonu üç yılda yüzde yetmiş dokuz binlik devasa bir getiri sağlamış. Bir yılda da yüzde dokuz binlik devasa bir getirisi var. Zaten getirileri şöyle bir inceleyin. Son bir ayda yüzde altmış beş, üç ayda yüzde iki yüz, altı ayda yüzde beş yüz altmış dörtlük devasa bir e, kazancı var. Gelin birlikte inceleyelim bakalım neden bu kadar e, yüksek getiri sağlamış. Şimdi bu bir serbest fon olduğu için herhangi bir hisse senedinde bir kısıtlama yok. Yani normalde bildiğiniz gibi aynı e, cins hisse senetlerinden yüzde on taşıyabiliyor fonlar. Fakat serbest fonlarda böyle bir engel yok. O yüzden mesela en büyük pozisyonlara baktım. Buradan geldim, hisse portföyünü seçtim. Gördüğünüz gibi T H O L, e, TERA Yatırım Teknoloji Holding yani TERA Holding'in kendi hissesi yer alıyor bizzat yüzde elli. Hemen altında yine aracı kurum olarak e, TERA Yatırım Menkul Değerler var. Yani aslında yüzde yetmiş beşi kendi e, hisse senetlerinden oluşuyor bu e, fonun arkadaşlar. E, burada baktığınız zaman zaten yüzde ellisi holding, yüzde yirmi beşi aracı kurum olarak e, karşımıza çıkıyor. Geri kalanları e, çeşitlendirmiş. Şimdi burada bunun aslında birazcık e, riskinden de bahsetmek istiyorum. Yani koca e, şeyin ağırlığını aslında iki tane kendi hisse senedi taşıyor. O yüzden zaten bu kadar e, yüksek getirilere e, ulaşmış bu fon. Yatırımcı sayısı Mayıs'ta yüzmüş. Daha sonra yüz elliye çıkmış. Daha sonra Temmuz'da yedi bin, on sekiz bin, yirmi altı bin ve şu an kırk altı binlik bir yatırımcı sayısı var. Stopaj oranına geldiğim zaman yüzde on yedi buçukluk bir stopajı var bunun. Aslında bir yıl hisse senedini yüzde elli ve üzeri tuttuğu zaman serbest fonlarda bu stopaj oranı sıfıra düşüyor. Yıllık yönetim ücreti yüzde ikiymiş.
E, buna yine e, dikkat etmeniz lazım. Şimdi şuna gelmek istiyorum. Ben buna yatırım yapar mıyım? Benim yatırım kriterlerim karşılamıyor ama dediklerimin hiçbir yatırım tavsiyesi e, kapsamında değildir. Tamamen alım satım kararı size ait. Ben içinde ne var ne yok bunları gösteriyorum. Benim yatırım kriterlerimi karşılamıyor çünkü bana göre fazla spekülatif. Hemen içindeki en büyük hisse senedinin bilanço yapısına göstermek istiyorum size. TERA Yatırım, Teknoloji Holding. Piyasa defter değerine baktığınız zaman zaten aslında size birçok şeyi söylüyor. Şimdi şu an F K'sı elli dört ile fiyatlanıyor arkadaşlar. Muazzam yüksek bir rakam. Bakın geçmişi zaten e, nereden nereye gelmiş. E, ortalamaya baktığınız zaman on seviyelerinden şu an elli seviyelerinde. Piyasa defter değeri de şu an yirmi arkadaşlar. Yani muazzam yüksek bir rakam benim için. Yani benim bu böyle bir hisseyi, böyle bir e, fonu almam için e, yeterli kriterleri karşılamıyor. Ama tabii ki karar sizin. E, böyle bir şey yapacaksam da ben portföyümü sadece küçük bir kısmıyla böyle spekülatif e, şeyleri denerim. Kriptolar da buna dahildir. Onun dışında benim yatırım kriterlerim karşılamıyor. E, karar tabii ki sizin. Ben hiçbir şekilde yönlendirme e, yapmak için yapmıyorum bu videoyu. E, şimdi ikinci sırada T H V fonu geliyor. Ata Portföy Barbaros hisse senedi yoğun fon. Onu da yine içine girip şöyle bir baktığımız zaman arkadaşlar hisse senetlerinde yüzde doksan sekiz aslında tek bir hissede olduğunu görüyoruz. Kiler Holding. Ee, yine aslında tek bir hisse tutarak bana göre riskli bir e, işlem yapıyor. Ama getirileri son derece iyi. Stopaj oranı sıfır çünkü yüzde doksan sekiz zaten hisse senedindeymiş. Yıllık yönetim ücreti çok düşük sıfır virgül on üç. Fakat bu da serbest fon. Serbest fon ne demek? Sizin bunu almanız için aslında nitelikli yatırımcı belgeniz olması gerekiyor arkadaşlar. Bunun içine bir milyon ve üzeri portföyünüzün e, kabaca olması gerekiyor. Başka şartları da var ama e, böyle bir işlem hacminiz, böyle bir portföyünüz varsa bulunduğunuz aracı kurumlardan buna başvurarak nitelikli yatırımcı belgesini kolayca alabilirsiniz. Büyük bir zorluğu yok. E, avantajları da var serbest fonların. Onları da ileriki e, videolarda tek tek değinirim ama bu videonun konusu değil. E, son üç yıla baktığım zaman bu fonları görüyorum serbest fonlarda. Ve şimdi serbest fonları eleyelim bakalım. Normalde hisse senedi şemsiye fonuna geldim. Çünkü biliyorum çoğunuzu ilgilendiren kısım burası. E yine beş yıllık dizdiğim zaman az önce dediğim gibi I I H birinci sırada. Ondan sonra A H I koduyla Atlas Portföy'ün birinci hisse senedi e, fonu geliyor. N N F yine Hedef Portföy'ün e, çok güzel bir hisse senedi e, fonudur. Önceden burada M A K da vardı. Bakın şu an on üçüncü sırada yüzde bin dört yüzlük bir getirisi var beş yılda. Aslında fena bir getiri değil. E, bildiğiniz gibi M A K da benim beğendiğim e, fonların başında geliyor. Yine I I H ile birlikte. E, M A K fonu Marmara e, Kapital'in, Haydar Acun'un bir fonu arkadaşlar. Haydar Bey'le de e, bu kanalda bir röportaj gerçekleştirmiştik. Orada e, yatırım hakkında çok güzel e, sorular sordum kendisine. O da içtenlikle yanıtladı. O videoyu kaçırmayın, buraya eklerim. E, çok kaliteli, çok güzel bir sohbet oldu.
beş yıllık getirilerde istikrarlı fonlara ben öncelik veriyorum açıkçası. Ben biraz daha burada gelenekselciyim. Fonların, hisselerin geçmişini görmek isterim. O yüzden benim için beş yıllık, üç yıllık performansları önemlidir. Ve bunu nasıl sağladığı da önemlidir. Yani bunu spekülatif tek bir hisseyle mi yapıyor yoksa gerçekten çeşitlendirilmiş iyi bir portföyle mi bu rakamları yakaladığı benim için çok önemli bir e, kriter. Hemen diğer fonlara gelmek istiyorum. Örneğin değişken fonlar. Değişken fonlar da son e, zamanlarda gayet popüler oldu. Çünkü değişken fonların da yüzde elli birini hisse tutarak stopaj avantajından yararlanabiliyorlar. Hemen bunu da söyleyeyim. yüzde on yedi buçuk bildiğiniz gibi fonlarda stopaj var arkadaşlar. Para piyasası fonlarında, altın fonlarında tek istisna hisse senedi yoğun e, olması arkadaşlar. Örneğin normal fonlarda bu oran yüzde seksen, değişken ve serbest fonlarda yüzde elli bir e, üzeri bir hisse senedi taşıması gerekiyor bir yıl e, süreyle ki stopaj e, burada önemli. yüzde on yedi buçuk arkadaşlar az bir stopaj değil. O yüzden bu e, istisna benim için önemli. Bu arada bu fonlardaki yüzde on yedi buçuk stopaj oranı şu anki alımlar için geçerli. Örneğin siz fonu geçen yıl aldıysanız onun stopaj oranı çok daha farklı oluyor. First in first out, yani ilk giren ilk çıkar geçerlidir. Örneğin siz fonu bir buçuk yıl önce aldıysanız o aldığınız tarihteki stopaj oranı önemli. O yüzden ilk tuttuğumuz fonları satarken ilk satılıyor. Yani buna dikkat edelim. Örneğin iki yıldır tuttuğunuz bir fon var. E, elinizden çıkarmak istemezsiniz. O yüzden stopaj oranı burada çok önemli. Buna e, dikkat edelim. Unutmayın, ilk giren ilk çıkar. Yani first in first out e, kuralı. Fakat son bir yıldır e, Borsa İstanbul'da çok iyi gitmediği için bazı fonlar da burada çok iyi bir varlık gösteremedi. Ama zaten hisse senedinin doğasında bu vardır. E, birçok videomda söylüyorum. Yaptığınız portföyün ne içerdiği çok önemli. O yüzden hisse senedinden her üç ayda bir, her altı ayda bir böyle müthiş bir getiri beklemenize gerek yok. O yüzden zaten tam olarak çeşitlendirme yapıyoruz. Bu yıl mesela Amerikan borsaları çok daha iyi getirdi. Birazdan göreceğiz. E benim portföyümde onlar da var. E T F'ler de var. Türk hisse senedi fonları da var. E altınım da var. E bu şekilde dengelemeyi sağladım. Birinci sırada İstanbul Portföy birinci değişken fon. İkinci sırada da İstanbul Portföy ikinci değişken fonu var. İlk iki sırayı yine İstanbul Portföy almış. Son beş yılda değişken fonlarda. Değişken fonlarda bildiğiniz gibi bu oranları arkadaşlar fonlar kendi belirliyor. E, tabii ki belli e, kurallar çerçevesinde ama mesela örnek olması açısından bakın İstanbul Portföy'ün bugün yüzde kırk beşi hisse senedinden oluşuyormuş. yüzde on sekizi vade işlemler nakit teminatları V I O P'ta. Yine yüzde onluk ters repo yani gecelik faizi var. Ee, yine yatırım fonu katılma payları diğer fonlara yaptığı yatırımlar yüzde on yedi. Bir de bono varmış yüzde beş. Yani gördüğünüz gibi çeşitlendirilmiş bir e, portföy var. Bu neyi sağlıyor? Böyle yaparak aslında hisse senedinin kötü gittiği dönemlerde böyle manevralar yaparak aslında e, biraz olsun getiriyi dengelemiş oluyor değişken fonlar. Zaten hemen getirilere baktığımız zaman anlarsınız. Bakın son bir e, yılda mesela A C D fonu yüzde otuz iki getirmiş. Yine üçüncü sırada Ziraat Portföy agresif değişken fon var. E, bu da iyi bir fondur yine. Tacirler Portföy'ün değişken fonu var. Yine Son beş yılda yüzde binin üzerinde getirisi var. Değişken fonlarda da durum e, bu şekildeymiş arkadaşlar. E, yine bakalım isterseniz kıymetli madenlerin e, son bir yıllık getirileri. Bakın birinci sırada N A U kıymetli madenler Neo Portföy altın fonu var. yüzde doksan bir muazzam bir e, getiri. Mesela son beş yılı tıkladım. Para piyasası fonu son sırada aslında son beş yılda faiz dediğimiz şey para piyasası fonu son sırada. İlk sırada ne var? Hisse senedi şemsiye fonu var. Daha sonra serbest fon, daha sonra kıymetli madenler geliyor. Son beş yılda bakın durum tam tersi hisse senedi. Fakat daha kısa vadeli baktığımız zaman bir yılda serbest fonlar ve kıymetli madenler şemsiye fonu başı çekiyor. Burada da hisse senedi sonuncu. İşte tam da bu yüzden zaten çeşitlendirme yapıyoruz. Peki bu yıl hangi fonlar daha iyi getirdi derseniz Amerika tarafına yatırım yapan fonlar, yani yabancı fonlar. Şuradan hemen hisse senedini seçip kategoriyi yabancı fonları seçtiğimiz zaman bakın A F T birinci sırada zaten. Nasdaq ağırlıklı bir fondur bu. Ak Portföy'ün yeni teknolojiler yabancı hisse senedi fonu. İkinci sırada Yay geliyor. Yay da bildiğiniz gibi Yapı Kredi yabancı yine Nasdaq'a hemen hemen endeksli. Ama tam olarak bir E T F kadar size tam bir getiri sağlamayabilirler. Çünkü belli kuralları var e, bunların. Üçüncü sırada G U H varmış bu yılın. Şöyle üç yıllık ya da beş yıllık baktığımız zaman da beş yıllık baktığımız zaman yine A F T birinci, Yay ikinci, T M G arkadaşlar daha geniş çeşitlendirilmiş bir portföydür. Avrupa'dan da örneğin başka yerlerden de hisse senetleri taşıyan bir yabancı hisse senedi fonudur. Bakın onun da getirisi hiç fena değil. beş yılda yüzde sekiz yüz seksen yedi. Bunlarda da yüzde on yedi buçuk stopaj var arkadaşlar. Direkt kesiliyor. E T F'lerle aslında farkına baktığımız zaman farkı bu. E T F'lerde getiri hesaplanırken endeksleme yapılıyor. Yani enflasyon muhasebesi düşülüyor. Fakat bu fonlarda direkt olarak içinden kesiliyor yüzde on yedi buçuk. Şimdi bunun hem avantajı var hem dezavantajı var. Avantajı ne? Avantajı şu. E, siz istediğiniz vergi dilimine girseniz de bu sabit bir oran. Fakat E T F tarafında yüksek bir portföyünüz ve yüksek bir kazancınız varsa daha doğrusu e, o zaman yüksek vergi dilimlerine girme şansınız oluyor. Ama endeksleme yapıldığı için çok da bundan farklı yüksek getiriler kesilmiyor. Yani insanların E T F'ten çok böyle vergiden dolayı kaçması aslında çok mantıklı bir hareket değil. Hatta burada A F T, yay gibi fonlarda peşin kesiliyor. Bunu unutmayın. Ee, ama ya ben vergi beyanıyla onunla bununla uğraşamam, alırım geçerim diyorsanız tabii ki de karar sizin. Ee, benim burada hiçbiri yatırım tavsiyesi kapsamında değil. Yabancı hisse senetleri de böyleymiş arkadaşlar. Hemen bir de katılım tarafına bakmak istiyorum katılım soran arkadaşlarımız için. Burada da son beş yılda K P C fonu başı çekiyor arkadaşlar. Kuveyt Türk Portföy Katılım Hisse Senedi fonu. Yine bunların da aynı şekilde vergi istisnası var. Çünkü şeyin üstünde yüzde sıfır bakın stopaj oranı burada yazar. Yine birinci sırada K P C, ikinci sırada Ata Portföy Katılım Hisse Senedi geliyormuş T L Z koduyla. Üçüncü sırada Albaraka var beş yıllık baktığımız zaman. Son bir yıla baktığımız zaman da K H C Katılım Hisse Senedi yoğun fonu birinci sırayı almış. Bu arada Pardus Portföy son bir yılda bayağı atak yaptı arkadaşlar. Ee, az önce mesela son bir yıllık bakmayı unuttum. Ona da hemen göstereyim size.
Şöyle hisse senedinin tamamını seçtiğimiz zaman bakın son bir yılda ilk iki sırayı Pardus Portföy aldı. Birinci hisse senedi fonu e, ve B D S koduyla da Pardus Portföy BIST otuz dışı şirketler hisse senedi fonu. Üçüncü sırada A F T. İlk iki sırada aslına baktığımız zaman hisse senetlerinde başı çekmişler. Bir girip incelemek istiyorum. Birinci hisse senedi fonu e, Pardus Portföy. Hemen geldim burada. E, fakat buranın bakın doluluk oranı yüzde doksan dokuz. Buna bakın mutlaka çünkü şimdi fonları her ay bir alım yapacağınız bir fon düşünün. Doluluk oranı yüzde seksen yüzde doksan üzerindeyse her ay siz kademeli alım yapamayacaksınız. E bu benim için önemli bir kriter. Örneğin ben sürekli e, M A K fonu toplayan birisiyim. Farz edelim. E şimdi bunun doluluk oranı benim için çok önemli. yüzde yüze yakın bir fonu ben sürekli toplayamayacağım, alım satım yapamayacağım bir fon almak istemem. Alım satımdan kastım trade etmek değil. Ama düzenli alım yapmayı önemli buluyorum. Fakat bir geri geldiğimiz zaman bakın burada B D S fonunda boşluk vardı baktığım kadarıyla. Evet, doluluk oranı yüzde on sekizmiş mesela. Az önceki şeyi tekrar geri döneyim. İçindeki hisselere bakalım. Ee, yine birinci sırada Kiler Holding varmış, en büyük pozisyon. Ondan sonra yine Güler Yatırım Holding, Türk Hava Yolları, e, Ruzi Madencilik var ve e, Yapı Kredi varmış. E, diğer fonun da BIST otuz dışında da ilk beş Kua Granit, Vakıfbank, e, Emkel, Dohol ve e, T S K B varmış arkadaşlar en yüksek olarak. E, bunları da e, ekleyelim notlarımıza. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta Merkez Bankası bir puan indirdi faizleri. yüzde kırk buçuktan otuz dokuz buçuğa geldi politika faizi. Ee, tabii enflasyonda aslında kalıcı bir düşme görmedik. O yüzden pas mı geçeceği merak konusuydu. Fakat böyle bir e, karar aldı Merkez Bankası. Bu sene içinde de bir Merkez Bankası e, kararı daha gelecek Aralık ayında. E, orada bir yüz baz puan e, faiz indirimi yine bekleniyor ama e, tabii ki Ekim ve Kasım ayının e, enflasyonu da burada e, belirleyici olacaktır. Önümüzdeki günlerde bunları da takip ediyor olacağız. Altınla ilgili bir uyarı yapmıştım iki hafta önce. Hemen hemen uyarı yaptığım yerden yüzde onluk bir düzeltme yaşadı. E, o videoyu kaçıranlar varsa e, buraya bırakırım. Altın videosu e, nereden almalıyız? E, altın S P tercih etmeli miyiz? Bu videoda hepsini tek tek anlatmıştım. E, altın hemen hemen yüksek seviyelerde. Amerikan borsaları yüksek seviyelerde. Şu an e, en uygunu, en iskontolu olanı Borsa İstanbul gibi görünüyor. Ama o da faiz indirimleriyle birlikte anca e, hareketlenebilir. Orada hala siyasi belirsizlik var. E, ondan dolayı tam bir fiyatlama yaşayamıyoruz. E, yine dolar T L'ye baktığımız zaman da artış iyice sınırlı olmaya başladı. Büyük bir siyasi kriz çıkmadığı sürece dolar T L'de de çok yüksek bir hareket beklemem açıkçası. Zaten e, portföyümde dolar T L tutmam ama altınla veya Amerikan borsalarıyla portföyümün bir kısmını zaten hedge ediyorum dolardaki herhangi bir e, kur krizine karşı. Yine sorularınız olursa mutlaka e, yorumları aşağı tarafa bekliyorum. İçtenlikle hepsini yanıtlamaya çalışıyorum. E, kanalımı incelemeyi unutmayın. E T F'lerle, fonlarla ilgili birçok video yaptım.
Her cuma finansal okuryazarlığınızı arttırmak için videolar yapıyorum. Aynı zamanda Twitter'da da aktif ve güncel olarak bilgiler paylaşıyorum. Açıklamalar kısmına eklerim. Twitter'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Bu arada biraz hastayım. Sesimin kusuruna bakmayın. Umarım size yararlı bir video olmuştur. Haftaya cuma yeni içeriklerle görüşmek üzere. Kendine milyoner gibi davran.